Sevgili takipçilerim, vücudumuzdaki pek çok nokta genel sağlığımız hakkında bize bilgiler verebilir. Bu bölgelerden bir tanesi de dudaklarımız. Aslında meydana gelen küçük belirtileri önemsemiyor olabiliriz. Ama bu küçük belirtiler çok önemli hastalıkların işareti olabilir ya da bazı sahip olduğumuz vitamin ve mineral eksikliklerini de işaret ediyor olabilir. Geleneksel Çin tıbbına göre dudaklar sağlığa açılan penceredir. Dudaklarımıza dikkat edelim ve bunlarla ilgili değişikliklerde görebileceğimiz hastalıklar, vitamin, mineral eksikliklerine bir değinelim isterseniz. Şimdi videomuz gelsin.
Sırayla gözden geçirelim. Dudaklardaki solukluk. Sebebi B on iki vitamin eksikliği, demir eksikliği ve dolaylı olarak demir emilimini engellediği için bakır eksikliği olabilir. Demirden zengin gıdalara gelince karaciğer, sakatat gibi et ürünleri, yumurta, kuru baklagiller sayılabilir. Bağırsak iltihaplanması ve fitatlardan zengin beslenme demir emilimini engelleyecek bir durum olduğu gibi vejetaryen beslenme demirden fakir bir beslenme çeşididir. Bu da demir eksikliğine yol açar. B on ikiye gelince mide asidini azaltan hastalıklar, bağırsak hastalıkları, mide asidini azaltan ilaçlar ya da B on iki eksikliği yapan ilaçlar, vegan diyet, yaşlılık sonucu mide asidinin azalması B on iki eksikliği sebepleri arasında sayılabilir. Dudakların koyu bir renk alması, mavimsi mor olması soğuk havalarda soğuğun etkisiyle, siyanür zehirlenmesinde, şokta, dolaşım bozukluklarında ve doğuştan kalp ve solunum hastalıklarında görülebilir. Aynı zamanda dudaklarda morluk demeyelim de koyuluk diyelim, sigara içenlerde, alerjik çocuklarda ya da büyüklerde, güneşe uzun süre maruz kalanlarda ve kafein sık tüketenlerde görülebilecek bir durumdur. Dudaklarda ter bezleri yoktur. Dolayısıyla kurumaya çok meyillidir. Omega üç yağ eksikliği, kış aylarında D vitamini eksikliği, çinko eksikliği kuru dudaklara neden. Omega üç eşittir balık yağı demek. Ağız köşesi çatlaklarına gelince B on iki eksikliği ve fazla rafine karbonhidrat tüketiminde oluşur. B on iki vitamini özellikle yumurta ve sarısında bol miktarda B on iki eksikliğine değinmiş. Ama şunu unutmayalım, bağırsaklarımıza ne kadar iyi davranırsak birçok vitamin ve mineral emilimi o kadar iyi sağlarız. Özetle dudaklar bir milyondan fazla sinir ucu bulundurur. Aynı zamanda vücudumuzun en çok görülen noktasından biri olup genel sağlığımız hakkında bize pek çok ipucu verir. Bağırsağınıza iyi bakın, beslenmenize dikkat edin, dudağınız sağlıklı olsun.